Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar havalar çok fena bozdu. Yani öyle bir soğuk var ki şu an içim titriyor da. Dün de video atamadım, kusura bakmayın öncelikle. Ee, dün hava daha da kötüydü arkadaşlar. Öyle bir fırtına vardı ki dün ben yüz kilo adamım, beni bile savuruyordu. Yani dün de buz gibiydi. Havalar herhalde iyice bozacakmış. Ya zaten bu Çanakkale'de sevmediğim olay şu. Hava bir sıcak bir soğuk. İnsanın bünyesi alışmıyor, hemen hasta oluyoruz arkadaşlar. Gene geçen gün hastaydım, biraz kendimi topladım da daha tam iyileşmiş değilim. Dün de arkadaşlar bir yerden kasalar denk geldi bana. Ee, güvercinler için bana limon kasası al diyordunuz ya. Ee, limon kasası bulamadım da plastik kasalardan buldum. E dedim elimizdeki mal bu. Artık bununla dedim bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. İki tanesinin ağzını falan kestim. Dün Instagram'da da sordum size bu olur mu diye. Herkes olur demiş. Onları şimdi bahçeye koydum. Güvercinleri daha salmadım. Civcivleri daha salmadım. Şimdi bir onları salacağız. Daha hiç iş falan hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Gözümü açtım. Bir çarşıya gittim geldim. Az bir işim vardı. Sonra eve tekrar geldim. Şimdi bir dedim güvercinlerin işini halledeyim. Sonra dedim temizliklere başlarım. Ya şimdi heveslendim, şu kasaları aldık ya. Şimdi dedim kümesi bir e, güzel bir şekilde yapayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden ricam beni kırmayın. Destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Bebeklerim günaydın, açlarım. Ne haber canlarım benim. Bu arada lan bir geldim az önce. Köpeklerin hepsi dışarıda. Tyson, Marla, Raşa, Gece, süslümüzü hepsini ben salmıştım. Ördek oradan dışarı çıkmış. Arkada yüzüyordu suyun içinde. Instagram'dan paylaştım. Ondan sonra hemen köpekleri topladım. Köpekler görmedi Allah'tan da ördeği hemen geri içeri alayım dedim. Onu ben tutayım derken kendisi uçtu direkt. Direkt içeri girdi arkadaşlar. Allah'tan kanatlarını kesmemişiz bir yandan. Oraya ama acil kapıyı çözmem lazım. Çünkü şu telin arasından gagasını sokup içeri girmeye çalıştı da malum olmayınca sonra uçtu girdi. Kanka hoş geldin kanka. Ne haber? Ee, video çektiğimi duydun ya, hiç eksik kalır mısın sen? Sen eksik kalır mısın sen? Bebeklerim benim gene bahçeyi her yeri dağıtmışlar. Kafesler pislik içinde arkadaşlar. Şu işimi halledeyim, güvercinlerin işini birazdan onu temizleyeceğim. Hades baba, ne haber oğlum? Yakışıklım benim. Sonra, sonra bir Hades salacağım. Faysal'ı kapayacağım. Faysal'ı buraya koyarım. Güvercinleri, civcivleri kapadıktan sonra. Faysal dedim bir orada gelsin, Hades babayı falan bir salayım. Bir gelsin o çocuk, bir açılsın iyice, kendine gelsin dedim arkadaşlar. Süslüyüm gece, artık süslüyü gece İzabel'i eve almıyorum arkadaşlar. Bahçede salık duruyorlar, doğumhaneye giriyorlar yatmak için. Artık dedim bir bahçede takılın siz değil mi bebeklerim? Evin içinden geçiyorsunuz çünkü. Evin içinden geçiyorsunuz. O koltuğumu kim parçaladı benim? Kim parçaladı o koltuğumu?
Biri değil, hepsi yapıyor. Süsü, gece İzabel üçü birden parçalıyor. Canınız sağ olsun diye diye yatacak yer koymadınız bize kızım. Ama olmaz böyle bebeklerim. Aslanlarım benim, şu güzelliklere bak. Evlatların durumları çok şükür iyi arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok. İzabel de orada duruyor bak, doğumhanenin orada. İzoş! Ne haber? Ne oldu lan? Gece hayırdır? E gece atladın kızım sen. Ya kızım arkamızı dönmeye gelmiyor. Yani işte bunu da buraya koyduğum zaman atlıyor bu sefer. Tyson! Ah, yakışıklı oğlum benim maşallah. Ama şimdi bir geceyi kapayım da arkadaşlar. Güvercinleri, civcivleri salacağım ya. Bize sıkıntı olmasın da nereye kapayalım onu? Buradan atlıyor. Dur bakayım bir ayarlayacağım şimdi ben. Şimdi arkadaşlar aldığım kasalar bunlar. Bakın. Bunlar ufak plastik kasalar. Tamam mı? Bir de böyle zeytin kasaları da. Bu zeytin kasaları zaten güvercine olmaz. Bu çok uzun, çok büyük. Bunu dedim tavuğa yapayım. Ne diyorsunuz? Tavuk için iyi değil mi bu? Tavuk veya kaz dedim de kaz da olmaz buna ya. Bu en iyisi ideal tavuk. Bunu şurasından keseriz ortasından. Ondan sonra koy tavuklara. Tavuklara güzel folluk olsun değil mi yani? Ya da şöyle dik koysak nasıl olur oraya? Dik de olur. Hiç kapısını kesmeye de gerek yok. Değil mi? Ya da küçük mü olur böyle? Böyle küçük olur gibi. Şimdi arkadaşlar ben bunlardan buldum da bunlar boy boy. Çoğunluğu çok büyük. Tamam mı? Ufak bulamadım. Ha şöyle gördüğünüz gibi bazıları uzun, bazıları kısa, bazıları büyük falan. Şu iki tanesi ufak var. İki tane bak. Bunların az önce ben ağzını kestim. Bunlar diğerlerine göre daha ufak. Ha şöyle görün. Aradaki boy farkını. Dedim bu tam güvercine olur. Bak bu benim hoşuma gitti. Ne diyorsunuz? Ya eldeki malzeme bu. Bunlarla yapacağız. İlla limon kasası olacak diye bir şey yok. Millet bundan da yapıyor. Siz takmışsınız limon kasası. Limon e, yapan nasıl yapıyor arkadaşlar? Ha bundan da yapan var yani. Niye olmasın yani? Ha bunu böyle ben yapayım dedim. Bunlar denk geldi. Aldım hepsini geldim arkadaşlar. Ama bunlar dediğim gibi güvercin olmaz. Bunlar ancak tavuğa yapacağız da idare edeceğiz. Gelin şu güvercinlere bir bakayım. Daha hiç bakmadım. Bakayım bir sıkıntı mıkıntı var mı? Onları bir salalım arkadaşlar. Bismillah. Gençler ne haber? Oo sizin yemeğiniz daha dolu ki yemeğiniz. Nasıl olacak o iş? Şimdi sizi salacağız da karnınız tok. Ee, vallahi billahi. Ya dün hava çok soğuktu arkadaşlar. Dedim ki ben. Ama zaten otları kalmış ki bunun. Yem kalmamış ki içinde. Yok yem yok. Otları kalmış buğdayın. Dur bunu çıkarayım bir. Dün hava çok soğuktu. Dedim herhalde yarın da fırtına olur. Bugün dedim bunları salmam ben. O yüzden dün biraz yemeğini fazla verdim onlara. Hayvanlar dedim iyi yesin, üşümesinler. Zaten duyduğuma göre aha kapışıyorlar. Güvercinlerin kursağı olmadığı için üşümüyorlarmış arkadaşlar. Ben biraz araştırdım. Ya şu ne güzel ya maşallah çok büyük ha. Bu çakmaklıydı değil mi? Yok dumanlı bu, dumanlı. Bu dumanlı. Yalnız bak burası onlara çok güzel oldu. Görüyoruz bak miroların üçü orada, bir tanesi şunun içine geçmiş. Yumurtluyor mu acaba o?
O yumurtluyor mu? E şu bizim bango yumurtasına bakmıyor herhalde. Dur birazdan onlar çıktıktan sonra onu bir ayarlarız arkadaşlar. Bakarız hepsine. Dur onları birazdan çıkardıktan sonra hepsine bir detaylı bakarım da. Şu yumurta ne olmuş da merak ettim. Dur bakayım. Ha içeride o, içeride bak. Dur. Ha, içeride arkadaşlar. Siz şimdi göremediniz de. Ben bile zor görüyorum da içeride yumurtasına bakıyormuş o. O zaman başkası geçmiş oraya. O yumurtaya başkası geçmiş. Vallahi billahi. Ama bak hepsi ne güzel duruyor. Bu raf onlara çok güzel oldu. Şimdi şu siyah kasaları da böyle koyarım olmalı. Onları bir ayarlarız arkadaşlar. Şimdi bunlar kapısı şöyle bir açık kalsın. Onlar dışarı çıksın. Şu civcivlere de bakayım. Dün o tavuklu şeyden, horozlardan birisi dün öldü arkadaşlar. Anlatacağım az sonra, bir dakika bakalım. Hadi gelin bakayım, gel. Aslanlarım benim, gel. Gelin bakayım. Aferin size. Aferin. Lan suyun içine düştüm manyak, yavaş. Heh, gelin. Şimdi bakın. Lan niye suyun içine düşüyorsunuz oğlum siz? Suları mı bitmiş? He, sularını bitirmişler bak. Ben de diyeyim niye suyun içine giriyor bunlar? Sularını bitirmişler. Geçin bakayım heh. Gezin aslanlarım benim. Şu suluğu da bir alayım da. Ne oldu ne? Şu suluğu da bir alayım, bunu da temizlemek lazım. He baksana içine etmişler. Vallahi batırmışlar arkadaşlar. Ya şimdi bunun işi ufak. Hepsi bir arada duruyor ya. Oğlum suyun içine hasta olacaksın şimdi sen. Çık suyun içi, adam gibi suyunu. Dur şu kabın içine koyayım şu suyu, bekle. Bir dakika. Heh. Buradan içine, adam gibi için. Ne yiyor lan o? Ot yiyor. Şimdi bunun içi ufak olduğu için ya sığıyorlar hepsi. Üst üste yatmıyorlar, yan yana duruyorlar da. Ya yemliği suluğu koyduğun zaman böyle oluyor. Aslında suluğu koymamak lazım. Bu suluk çok büyük oraya çünkü bu sefer çok yer kaplıyor. En son akşam suyunu vereceğim. Sonra kapayacağım onları. Sabah bir daha suyunu içecekler. Yoksa yapacak bir şey yok. Bak susamış hayvanlar, daha görüyorsunuz. Yemleri de dün ağzına kadar doldurduydum bunu. Uzun koyamıyorum şimdi uzun tepsilerden. Çünkü sığmıyor bunun için ama burası onlara iyi oldu. Şimdi arkadaşlar oradan buraya getir götür beni çok uğraştırıyor. Yani hepsini topla da buraya getir de o iş çok zahmetli oluyor. En iyisi bura. Şimdi bak ne yaparım bugün biliyor musun? Bugün de aslında bu kulübelerden bir tane daha çekeyim buraya, değil mi? Bu civcivleri yarı yarıya böleyim. Bir yarısı diğerinde, bir yarısı diğerinde dursun. O zaman olur arkadaşlar. Bak o zaman olur. Şimdi bu hayvanlar bir gelsin de şu... Oğlum suyun içinde durma be. Bak bunun horoz olduğu nasıl belli ha. Suyun içinde durma, hasta olacaksın. Çık dışarı bak. Heh. Bu horozlardan dün birisi öldü arkadaşlar. Berke'nin yeni getirdiği. Niye öldü anlatayım size. O hayvan orada sıcağa çok alışmış. Bir de halsiz gibilerdi zaten. Daha fark ettiniz yani. Niye? Hayvanlar hiç toprağa basmamış. Bir de onun şansımıza fırtına falan oldu.
Orada sıcağa alışan hayvan hiç soğuk görmemiş. Hafif burada soğuk görünce herhalde çarpıldı arkadaşlar. Ondan sonra o öldü yani. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ama diğerlerinin durumu iyi bak. Diğerleri biraz daha hareketlendi gene. İçeride sıcak oluyor bu arada. Hepsi yan yana yatıyor ya. İçerisi o konuda on numara oluyor arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yok yani. Hepsi yan yana yatıyor, ısıtıyorlar birbirlerini. Civcivler alev gibi zaten. Şimdi gelin şu güvercinleri de çekeyim hedefe doğru. Sonra şu kasa işini bir yapalım. Şimdi şöyle hedefe biraz gene buğday serpeyim arkadaşlar. Onları buraya serpeceğiz ki buraya toplanacaklar da. Şimdi bunlar civcivlerden biraz tedirgin olur diyeceğim de alışırlar ama ya. Şöyle az bir şey serptik yeter, doğru mu? Heh. Onlar şimdi buraya toplanır gelirler. Hadi gel bakayım. Hadi gel. Gel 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 gel. Gelin oğlum hadi bakayım aslanlarım benim. Anadolu'nun öz evladı bunlar, gel. Hadi bakayım haydi. Gel gel gel. Gelecekler. Ama zamanla bekleyeceğiz bakayım. Bunlar şimdi bizimkiler nazla çekiyor biraz. Kapıyı açtık böyle yarım saat beklediler. İş yapacağım ya. İş yapmayacak o zaman hemen çıkarlar. Bizim güvercinlerin de öyle bir ahlakı var. Neyse onlar oyalanırken biz de arkadaşlar geri kalan kasaları bir halledelim. Onlar çıkar şimdi. Bebeklerim haydi gelin bakayım gel. Babanız size bak oraya yem serpti gelin. Ama iyi karınları tok gibi ya. Abi o kapıdan tedirgin oluyor bunlar. Rüzgar var ya, dur kapı, kapının önüne suyu koyayım ben de. Kapanıp açılıyor. Hayvan tedirgin oluyor. Eh, tamam şimdi çıkabilirsiniz gelin. Şimdi gelin biz de kasaları yapalım arkadaşlar. Şimdi ben zaten bu kasalardan iki tanesini ayarladım. Bunların için arkadaşlar ben çam yapacağım. Tamam mı? Çünkü saman da yok, talaş da yok, hiçbir şey yok. Eldeki malzeme iyi. Onlar çamın üstünde yatar. Niye yatmasın yani? Tavuklar gidiyor yatıyor. Hem çam güzel kokuyor. Aa, güvercinler çıkmaya başladı. Heh. Bunların içine çam koyarız. Lan alttakini kıracağız şimdi ha. Çam, çamı da daha iyi olur. Hem alışırlar. Bir de çam olursa, eğer çama yatarlarsa benim işime gelir. Her yer çam ya. Daha sık temizlik yaparım. Bir de kümes güzel kokar. Pis kokmaz. Çünkü çam güzel kokuyor arkadaşlar. Ağır kokuyor ya. Hem de kümesi güzel bir koku sarar bu sefer. Daha iyi olur yani. Şimdi bak böyle sürekli uçmaya çalışıyorlar. Süzülüyorlar. Böyle niye yapıyor ki bunlar? Aslanlarım benim be. Allah'ınıza kurban sizin. Hadi bir takla verin. Oo, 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 oo. Gördünüz mü taklayı? Hadi oğlum sen de ver bir takla.
Hadi oğlum. Aslanım benim. Bak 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 bak. Çok fena uçuyor. Yalnız bak. Hangisiydi o taklayı veren? Şu şu köşedeki bak şu. Şu var ya şu arkadaki. Çok fena takla veriyor. Bunlar niye böyle uçmaya çalışıyorlar? Şimdi şeyden dolayı mı? Bu arada suluğu oraya aldık. Bak gene onu unuttuk. Dur. O kapının önüne bir şey koymamız lazım gene. Ne koyayım? Heh, kapı şimdi böyle oldu. Tamam, gelebilirsiniz. Yalnız civcivlerle hepsi nasıl duruyor maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Neyse onları çok tedirgin etmeyelim arkadaşlar. Onlar şimdi hepsi bir dışarı çıksaydı orada yemek yiyorlar. Oraya yem atmadım ben. Gitsin şu hedefte yeseler de. Civcivler tedirgin etti. Ondan öyle oldu herhalde. Hedefe gitmiyorlar bak şu an. Civcivler orada ya. Ondan çekiniyorlar. Ama o civcivlerin kümesini şuraya doğru alayım ben. Bunun önünde olmasın, öyle olmadı çünkü arkadaşlar. Bak şimdi iki tane kasayı böyle yaptım. Nasıl? İyi mi? Ha böyle çamla güzel oldu bence. Ne diyorsunuz? Ben beğendim. Ben beğendim arkadaşlar. Şimdi bunu içeri doğru koyayım da üst üste bakayım nasıl duracak. Gençler bir müsaade edin bakayım bana. Hadi bakalım. Müsaade edin bakalım. Aslanlarım bak baba size kasa yaptı, gördünüz mü? Kıymet bilin kıymet. Bu kasayı herkes yapmaz size oğlum. Heh. Birini öyle koyduk. Aslında şu büyük kasayı şuradan alsam daha iyi olur da. Tamam. Heh. Oldu değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Böyle üst üste koyacaktık herhalde bunu zaten, yanlış hatırlamıyorsam. Ha bence oldu. Bir tane şu büyüklerden de şunun üstüne yapayım değil mi? Hem bu da büyük ya, onun üstünde olur. Uyumlu olur. Dur bakayım bir de onu da hazırlayayım. Bence böyle iyi oldu. Onlar çamın içine yatar. Ha bak bir tanesi dışarı inmiş bak. Hangisi o? O mavi olan değil mi? Bak dışarıda geziyor bak. Ne geziyorsunuz oğlum dışarıda? Gelin bakayım. Şimdi arkadaşlar diğer ikisini de hazırladım. Koydum içeriye de. Şöyle bir görün bakayım. Eh. Şu kasanın üstüne böyle koydum da bu olmadı orada. O kasayı alacaktım şimdi oradan da içinde yumurta var ya. Dedim o yüzden almayayım yani. Kümes küçük geldi. Nasıl yapayım onu ben? Ya da şunların altına mı koysam? Şimdilik bu burada kalsın. Siz bir yorumlara bir şey deyin, ona göre ayarlayacağım. Ama bence bu iyi oldu da. Şu çok yukarıda oldu ya. Aslında bak bu kasanın yanına şuraya koyabiliriz bir tanesini. Doğru mu? Ya da bunu iyice buraya sıfırlayıp şu kasayı yana çekeyim. Tamam mı? Tam oraya, o ızgaranın oraya koysam daha iyi olur.
Öyle daha güzel durur. İşte bu kasayı alsak hepsi böyle yan yana dursa diğerlerini de koyarım, düzenli durur da şu kasayı buradan almamız lazım. Şimdi içinde diğer yumurta olduğu için onu ellemeyeyim dedim de. Gene de iyi oldu bence. Şu raf çok iyi oldu ama buraya bak. Zaten kuşlar hep orada kendi yerini benimsemiş. Ona folluk alacaktık. Gene unuttuk bak follukları. O yuvarlak kasalardan var ya folluklar. Onlardan alıp hepsini koyacaktım da onları unuttuk ama orası güzel oldu bak. Güvercinler burada mutlu. Şimdi içeriği bir çam kokusu sarmış var ya, çok güzel kokuyor. Harbiden çok güzel kokuyor. O çam iyi de. Bak bir tanesi dışarıda geziyor bak. Bu mavi ne geziyorsun dışarıda be oğlum be. Bunlar niye hedefe gelmedi ya? Allah bunlar hedefe gelse iyiydi arkadaşlar. Niye gelmedi bunlar hedefe? Dediğimiz gibi civcivlerden çekiniyorlar. Bir de yeni saldık ya. Ben de oraya çok gidip geldim. Benden de çekindiler. Biraz şimdi benim buradan uzaklaşmam lazım ki hedefe gelsinler yani. Değil mi? Ya civcivler onlara şey oluyor, biraz engel oluyor gibi. Civcivlerden çekiniyorlar. Dediğim gibi bu civcivi ben şuraya bir yere alsam, hatta onların or- oraya da bir tel çeksek, tamam mı? Hem güvercinleri de rahatsız etmezler hem de hepsi ayrı ayrı durur. O yüzden şu anda biraz güvercinler çekindi, gelmiyorlar. En mantıklısı o. Doğru mu arkadaşlar? Ama kasalar iyi oldu ya. Vallahi ben kasayı beğendim. Dur şunları az iteyim bakayım şöyle. Temelin oraya doğru. Bana uçur uçur diyorsunuz da biraz daha alışalım arkadaşlar öyle. Daha değil yani. Hadi oğlum bir te hedefin oraya doğru gideyim bakayım. Aslanlarım benim maşallah size. Şöyle bir yere vurayım, parıltı yapayım mı? Heh. Bak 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 aslanlarıma bak sen. Allah'ınıza kurban. Bu parıltı yapması da yalnız zevkli ha. Dur şuraya da yapayım az parıltı. Hadi bakayım. Heh. He bak ben böyle yere vurunca bunlar kümesin içine giriyor bak. Bak. Bunlar demek ki böyle çembere alırsam bunlar girer, girer buraya. Oğlum gelsene, sen ne geziyorsun dışarıda be evladım ya. Gel şurada adam gibi yem serpmişim oraya, yesene be. Allah Allah, başımızı belaya sokacaksın oğlum şimdi. Köpeklerin hepsi kapalı da. Ne olur ne olmaz, o uçar zaten, o yavru değil. Oğlum bir şuraya gelseydiniz evladım, şu hedef yaptım size daha. Ama tabii bizim buradan çekilmemiz lazım. Neyse ben onları şimdi bir rahat bırakayım da arkadaşlar. Biliyorum onlar şu an benden çekiniyor. Bir de civcivler orada. O yüzden öyle panik ediyorlar. Ya kasaları bunlar gördünüz. Ben elimden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyorum eldeki imkanlarla. Gene sizlerin de tavsiyesi varsa yazın yorumlara. Ama dediğim gibi o sarı kasayı oradan çekip bu siyahları oraya böyle sıralı bir şekilde koysak daha iyi olur değil mi? Ben öyle düşünüyorum yani. Ama işte altında yumurta var, onu çekti mi bir sıkıntı olur mu? Bak bak kavga çıkıyor bak.
Bak. Aslanlarım benim be. Anadolu'nun öz evladı bunlar. Kapışmayın, kapışmayın. Nasıl iyi oldu bunları koyunca iyi oldu. Vallahi güzel oldu. Hem bunların temizliği de kolay. Çok pislendiğim at yenisini koyarsın. Doğru mu? At yenisini koyarsın yani. Bunlar her yerde var zaten bu plastik kasadan. O yüzden böyle iyi oldu ama içerisi bir güzel kokuyor şu an. Burnumu çam kokusu sardı vallahi. Aslında var ya. Bu demir var ya yerdeki ızgaranın altı. Burayı komple çam yapayım mı? Ne diyorsunuz? Döşeyim abi çamı. Bir güzel kokuyor. Temizliği de kolay. Çek çamı at. Çek çamı at yani. Bence daha mantıklı. Öyle yapsam güzel olur. Neyse şimdi bunları rahat bırakalım da. Onlar bir gelsin. Bu tavuk ne yapıyor öyle değişik değişik hareketler sergiliyorsun oğlum sen? Ne oldu? Ee, hasta mısın sen de? Ne oldu bakayım? Kesiyor musun sen? Ee, vallahi sen de ölecek gibi duruyorsun ya. Bakayım. Gel bir şöyle gel. Dur. Ölecek gibi duruyor bu da. Vallahi bunlarda bir sıkıntı var ya. Bunlar alışmış orada sıcağa. En iyisi böyle çok ufakken almak arkadaşlar. Çok ufakken aldığımız zaman alışıyor. Yoksa alışmıyor. Bak hayvan bu sefer ölüyor yani maazallah. O yüzden sıkıntı. Yavru da orada. Ulan hedefe bir gidin be. <laughs> Çiftçiler de gitmiş onlara suluğundan içiyor. İçin bakayım. Bunlardan bunlara bir hastalık bulaşmaz değil mi? Öyle bir şey olmaz inşallah arkadaşlar. Zaten bunlar hasta olsa ölür de. Hasta değiller ya. <coughs> O büyük olanı dediğim gibi hava çarptı, ondan öyle oldu arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir çıkayım. Bunları rahat bırakayım. O güvercinler kendisi hedefe doğru gider. Ne oluyor? Kavga etmeyin hey! Şşt! Bak işte bak. Bak işte bak. Gel. Bir, iki, üç. Gidelim şu tavuklara da bir bakalım arkadaşlar. Bebeklerim baba şimdi temizleyecek oraları, tamam açlarım. <laughs> Marlayla Tyson'ı da koydum civcivlerin eski yerine. Eh, orada durun bakayım siz, tamam. Baba temizleyecek birazdan. Aşklarım benim. Bir iki saat, üç saat bunlar takılsın da. Benim işlerim bitene kadar ondan sonra civcivleri, güvercinleri geri kapayacağım arkadaşlar. Şey de yapmamız lazım bugün. Buranın üstünü kapamak lazım. Kapamadım mı çıkıyor bak, ördek mördek çıkıyor. Burayı bir hal çare halletmem lazım. Şu an çok şükür çıkan yok da. Sabah ördek çıkmıştı işte. Gençler! Ne haber? Ee, orada takılıyorlar bak. İşte bunun üstünü kapamamız lazım. Yoksa sıkıntı, uçuyorlar arkadaşlar. Vallahi acayip fırtına çıktı. Ben gideyim şu geri kalan işleri halledeyim. Sizlerin de tavsiyesi varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.